İyi misiniz? Hep burada mısınız bugün? Hatice halam geldi mi?
Yok, gelmedi. Ben
Niye getirmedin? He? Abi niye getirmedin Hatice halayı? He?
Gelmedi o. Nereye gideceğim? Ali Hoca'nın yanına gidiyorum. Hoca? Ali Hoca. He? Ali Ali'nin. Öyle mi?
Su alalım ya.
Az olanlar bana.
Abi az geliyorsun.
Hasan kaç tane kaldı?
İki tane yok, bitti bitti.
Bir tane pilavsız geliyor.
Yok, daha almayan yok. Daha var mı? Başka isteyen?
Su gönder.
Ha, ayran varsa ayran Alak
Ayran su. Ayran ya da su.
Ekmek göndereceksiniz mi?
İkisini de yolla, fark etmez.
Ayran.
İkisi de olsa fark etmez.
Ayran mı içeceğiz?
Osman hoş de çabuk ne yapacaksın?
Çay var. Üç aldı.
Ben çay içerim.
Allah'ın ömrü göre yapmış başkan. Hiç itiraz bir şey yok.
Başkan nerede gitti ya?
Başkan nerede yiyin? Biz hallettik.
Öyle mi? Yediniz mi? Ha, iyi.
Ben de diyorum bunlar nasıl çay içiyor?
Başkanım siz ayran istiyorsunuz değil mi? Ayran ve su.
Ayran su fark
Ayran vardır içeride.
Su, ayran ne var?
Hakan boğulacak adam su alıyor. Ayran yok ya, ayran istemiyorum. Yok çay çay.
Muhtar jandarma çağırmış.
Nerede?
Komutan. Şurada ileride.
Az gelmiyor mu?
2 dakika bir başkanım şey yapsın ya.
Bakmıyorum hadi.
Telefonla şey yaparsın.
Başkanım biz sandığa yetişecek mecbur ya artık. Bize müsaade. Her şey için teşekkür ederiz. Güzel olmuş.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Elinize kolunuza İnşallah gelecek seneler bu daha da iyi olacak.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı uğurlar versin.
Oldu hadi.
Başkanımız iyi yani böyle.
Hocam hadi Allah
Abi sen yanına gel, sen çekin bari.
Hadi.
Oldu hadi Allah'a ısmarladık. Hadi yürü başkanım, hadi Allah'a ısmarladık. Yazıya da beklerim. Bizim Merzifon'da nerede? İnşallah Bursa'ya geleceğim.
Görüşmek üzere inşallah. İbrahim Hocam. Kardeşim Allah'a ısmarladık.
Evet, bütün çocukları buraya alalım.
Ali gel Ali. Ali.
Evet, bütün çocukları buraya bekliyoruz. Kalk. Taylan müziği biraz kıssana. Çök. Çök. Evet. Hadi gel, sen de şaşırdın. Kalk. Kalk. Çök. Hadi ben de size çökeyim ya. Çök. Kalk. Gel. Çök. Kalk. Kalk. Hadi sen de abla. Sen karışma sen. Senin oyuna da bakacağız şimdi. Hadi.
Muhammed.
Çök. Kalk.
Gelin buraya.
Çök. Kalk. Kalk. Çök. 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 Hadi sen de kalk. Gel şöyle birleşin hadi biraz.
Abi şu abi.
Biraz yaklaşın. Oyunda kalanlar bu tarafa doğru gelsin biraz da.
Tamam kalkın kalkın. Şöyle bu tarafa doğru biraz gelin hadi. Oyun içinde kalanlar.
Oyun içinde kalanlar.
Şöyle gelin bak hadi daire oluşturun, birleşin biraz da.
Burak oradalar bak. Muhammed arkana bak.
Hadi yaklaş.
Çok yaklaş.
Hadi birleşin. Tam yuvarlak oluşturun.
Şu tarafa doğru gidin.
Hadi ben çıktım bak içinizden hadi. Siz yuvarlak oluşturun. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Çök. Kalk. Çök. Kalk. Kalk. Hadi iki kişi daha çıktı. Çıkanların yerine yanaşın öyle. Çök. Kalk. Çök. Kalk. Çök. Çök. Sen de kalk.
Sen de kırmızılı kalk.
Sen karışma, sen karışma bak. Senin oyununu göreceğim ben. Hadi. Kalk. Çök. Kalk. Çök. Çök. Kalk. Kalk. Hadi biraz daha birleşin şimdi bak azaldınız hadi sayı azaldı. Hadi birinci olana madalya vereceğiz. Gerçek madalya ver. Erkekler ayrı. Erkekler bir çekilsin kenara. Kızları bir rahat bırakın bakayım hadi. Erkekler sahnenin oraya hadi bakayım. Hadi çök kızlar. Sen yandın mı? Tamam kenara gel sen. Kalk. Çök. Kalk. Çök. Kalk. Kalk. Çök. Kalk. Çök. Çök. 1, 2, 3, 4. Sen de gel. Sen de çık. Hadi biraz daha birleşin şimdi. Sen de çık. Ben böyle. Çök. Kalk. Çök. Yavrum. Kalk. Çök. Çök. Kalk. Hadi hızlı hızlı artık. Çök. Kalk. Çök. Bak size bedavada spor yaptırıyorum. Daha ne istiyorsunuz? Kalk. Çök. Çök. Kalk. Yat. Ya ne oldu? Hadi çök. Kalk. Çök. Kalk. Kalk. Çök. Kime vereceğiz madalyayı? Kalk. Tamam açıl bakalım biz de gelelim. Aha. Hadi kalk.
Sen de giriyor musun?
Evet. Çık bakalım.
Ben de giriyorum lan işte. Gel Erkeklerde.
Çök. Kalk. Sen niye çöküyorsun? Hadi sen de çekil şimdi. Birleş.
Çök. Çök. 1, 2, 3, 4. Çık. Hadi bakalım. Üçünüz kaldınız. Açın. Biraz daha açılın bakalım şimdi. Tamam kalkın ya. Çök. Kalk. Çök. Çök. Evet. İsim ne? Beyza Nur Şahin, Kızlar grubunun birincisi. Alkışlıyoruz. Gel bakalım şimdi sahneye çıkalım, madalya takalım sana. Evet, Beyza Nur Şahin'e de dernek başkanımız Emrullah Kaya. Çok büyük bir platform hocam bu ya. Beyza Nur'a bir alkış alalım. Tamam, erkekleri alacağız şimdi. Erkeklerle iki tane oyun oynayacağız.
Güreş mi? Güreş mi? Güreş mi?
Ha, güreş yağlı güreş. Tamam, şöyle geçin, sıralanın şöyle. Şuraya sıralanın. Değil olan değil.
Evet, sevgili Beyörenliler, birazdan yemek ikramı başlayacak. Bizim kendi köyümüzden, yani kimse gidip yemek konusunda işte ben yemek istiyorum demesin. Neden? Bu işle ilgili görevli garsonlarımız var. Onlar her çadıra yemek ikramını onlar yapacaklar. Lütfen oradaki arkadaşlarımızı gidip meşgul etmeyelim, orayı kalabalık etmeyelim. Herkesin yemek ayağına gelecek. Bunun duyurusunu şimdiden yapıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, yemeğe 15 dakika var. Bak şimdi kızlar ayrılsın şimdi. Hayır, tek sıra değil bak. Erkeklerin hepsi şöyle baştan başa ip gibi dizilsin. Karşıya geçin hadi. Hadi ördek yürüyüşüyle yarış yapacağız. Geç karşıya geç. Çocuklar. Oğlum duymuyorsunuz mu? Geçin şöyle. Hadi. Biraz daha geriye, biraz daha böyle. Biraz daha geriye doğru gidiyoruz. Şöyle büyüklerimiz de çocuklara bir Hadi başlıyoruz, tamam mı herkes? Çık çık, çık sen aradan. Zıplama yok, yürüyeceksiniz. Hadi herkes aynı sıraya. Çıkın geriye siz. Hadi geri git biraz. Hadi başlıyoruz bak. 3 dediğimde başlayacağız. Emin.
Atilla. Bak abilere bak ne yapacaklar. Bakın şimdi. Bakın şimdi abilere.
Hadi bak başlıyoruz.
Hadi.
Elini bırakan, ayağa kalkan eleniyor. Geri çık, geri. Mavili, geri çık. Hadi bir. İki.
Gel gel anne.
Başla. Çök, çök, çök. Dur. Dur. Bir, iki. Dur, dur. Gel. Şş, ilerleyenleri de atıyorum. Sen. Hadi eğlendin. Dur dedik çünkü. İki kişi daha. Başla. Dur. Şu sırayı komple al. Tamam. Sen de. Hadi bak biz görüyoruz. Siz karış. Kalk, kalk. Sen de. Yavrum bak biz görüyoruz. 3 tane hakem var burada. Siz karışmayın. Sen de kalk. Sen. Dur derdik, yürüyorsunuz hala. Başla. Dur. Bak kalkmayacağız diyoruz, kalkıyorum. 1, 2, 3 komple. Siz de üçünüz de kalkın.
Hadi Aydın abi.
Kalk sen de. Başla. Dur. Kalk. Şu sıra komple kalk. Hadi kalk. Kalk, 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 kalk. Sen de kalk. Tamam görüyorum ben. Kalk. Bırak ayaklarını. Şimdi şurayı biraz daha açalım mı geriye doğru? Bunların hepsi üstünüze gelecek yoksa. Hadi biraz daha geriye gidin. Sen de kalk, sen de. Abi diye diye geldin, bitişe geldin. Kalk. Sen de kalk pembeli. Hayır, pembeli.
Yok değil mi orada bir şey?
Lan Emirhan ne yapıyorsun oğlum? Bakkala git.
Hazır mısınız? Sarı pantolonlu. Kalk. Önündeki mavi tişörtlü. Sen. Lacivertli, lacivert. Bak etrafına bakıyorsun sen.
Lan daha demin çıktım bir daha.
Sen etrafına bakıyorsun ya böyle. Hadi kalk. Yavrum sen değil ya bak. Sen.
Ayağımı değiştirdim.
Hadi.
Vallahi aynı yer. Sen.
Elendin hadi.
Abi bunlar bayağı
Hazır mısınız? Başla. Dur. Şu sırayı komple ele.
Hadi lan Emirhan.
Bak o sarı tişörtlüden sana kadar olan herkes gidiyor. Senden o tarafa. Koşmuyoruz, yürüyoruz. Amacımız yürümek. Kalk.
Lan Emirhan hadi.
Sen ne zaman geldin? Gel, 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 gel. Gel, gel geç.
Gel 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 gel.
Kalk kalk, o ikisini de al oradan. İkiniz de. Ben vereceğim size. Hazır mısınız?
Evet.
Başla. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Komple çık. Çık.
Abi
Son düzlükte koştunuz. Hepiniz çıkın. Çık. Çık, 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 çık.
Lan Emirhan Yaparak kaydın.
Hadi çık. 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 Çık.
Emirhan hadi hadi.
Çık.
Lan sen daha demin çıktın, bir daha niye giriyorsun buraya? Oradan çıkarttılar seni.
Şu yarışmayanların arkasındakiler geriye doğru çıksın. Al onu da.
Ayağa kalkma.
Hadi yarışmayanlar, ayaktakiler geriye doğru açıl şimdi.
Emirhan hadi lan yükleyecek. Oğlum hep eli değil.
Hadi ayaktakiler çekilin, yarışmayı başlatacağız.
Sen çıksana 100 kere git.
Abi şunlar bir daha gir.
Siz oradan komple çıkın, saymıyorum ben size. Komple al. Bak ayaktakiler, siz varsınız diye başlatmıyorum. Çıkın geriye. Hazır mısınız? O yok, onlar yok. Başla.
Abi yürüdüler, yürüdüler abi.
Dur.
Abi bir.
Tamam dur. Gel sen. Bir. İki.
Abi bu
Tamam. Ya sen yarışmayı ben yapıyorum, ben madalya veriyorum. Hadi.
Abi ben de.
Dur. Üçüncüyü de belirliyorum şimdi. Bir, iki orada.
Yok yok. En arkada kim kaldı?
Lan en arkada kalsaydı.
En arkada kim kaldı? Çek. Dur. Kim? Sen yarışıyor mu? Yarıştın mı sen? Yarıştın mı sen? Oyun oynadın mı? Niye oynamadın?
Oynuyor abi.
İstemiyorsun.
Oynadı abi, geldi geldi şimdi.
Size sormuyorum. Siz çekilin kenara ya. Çekil. Oynadın mı? İstemiyor mu? Tamam, istemiyormuş. Tamam. İlk ikiye bir de en sonda kalan kardeşimize veriyoruz madalyayı. Gel. Sen gel. Tamam. Tamam, birinciye, ikinciye, sonuncuya. Bir sendin, iki, üç. Geçin şimdi sahneye çıkın siz de.
Oha! Dördüncü benim. Dördüncü.
Bak şimdi yemek vakti gelsin. Çocuklar böyle ailelerinin yanına geçsin. Kim var? Yönetimden kim var?
Abi ikinci.
Burada mısınız? Tamam, Merzifon Şube.
Terliklerim nerede?
Çocuklar şu sahnenin önünü komple açalım şimdi. Hadi. Arkadaşlarınız yemekten sonra.
Kim kazandı?
Muhtar burada mı? Sayın muhtarım burada. Başka? Dernek başkanımız burada mı? O yemek organizasyonu. Ha, Emrullah hocam da geliyor. Çocuklar şimdi bak sahnenin önünü açın. Arkadaşlarınız madalyalarını alsın. Sahneye de boşaltın. Hadi fıstıklar. Hadi canlarım benim. Sahneyi komple boşaltıyoruz arkadaşlar. Gençler. Sağ ol.
Ya.
Çık bakalım hadi. Sen de gel.